Arkadaşlar, bugün sizlerle bir sene önceki çektiğim videonun aynısını çekeceğim. Görmüş olduğunuz gibi General Mobile 4G Android One var. Geçen sene kullandığım telefondu. Kocana verdik. Telefon hızına olan bakacağız şu anda. Güncellemesi 7.1.1 olması gerekiyor. Android 7.1.1. Bayağı iyi telefon. Ama bu Android 4G'ye 8 nokta Oreo gelmedi. Yani GM5'e geldi. GM5'te GM4 One'ın aynısı. Aynı telefon. Kamera özelliklerine bakalım. Bunda bir de 360 çekme özelliği var mesela. Çektiğim videoya bakalım. Fotoğrafa. Şöyle bir özellik var. Böyle bastığınızda şöyle dönüyor. İşte 360 video çekme özelliği var. Şöyle yana kaydırdığımızda panorama özelliğiyle dur çıktık. Şöyle yaparak şöyle yapıyorum, kenara falan çeviriyorum. Mavi şeyin ortasına gelecek şekilde. Şöyle video panorama şekilde ayarlanıyor falan diyor. Lens bulanıklığı gibi bir şey varmış. Ne işe yaradığını bilmiyorum.
Telefon dışı metal değil, plastik. Kamerası iyi telefonun. Ses şeyi burada. Ses verme yeri şurada. Ses verici hoparlör. Şurada şarj girişi var. Normal USB. Şu ortadaki yuvarlak olan şey de ses alıcı. Nasıl bir videolarına bakalım, nasıl video çektiğine. Optik sabitleyici yok galiba, yok, evet. Adam gibi. Telefon kullanılmıyor. <laughs> Pek kullanılamıyor. Tuşlar çalışmıyor gördüğünüz gibi. Geçen seneki yapmış olduğum incelemeye bakalım telefonda. Geçen sene tam 9 Ağustos 2017'de telefonu incelemişim ve fotoğraf çekmişim. Fotoğrafı. Bir de şöyle bir fotoğraf almışız. Pek iyi çekmiyor sanırım telefon. Şurada da burada tam iyi bir görüntü yakalamışım.
Evet arkadaşlar, bu telefon da bu kadardı. Bu telefon 3 yıl önce 2015'te çıktı. Telefon 2016-2015 serisi telefon. GM5'in çıkmasıyla bunun satışı sonlandırıldı. Pek satılmıyor şu anda telefon. Buna Android 8 nokta oraya sürümü yok bu cihazda. Ama GM5'te var. Bunu indirmek için Samsung'a gidebilirsiniz. Samsung bir uygulama var. Ona bakabilirsiniz başka kanallardan. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hala kanala abone değilseniz abone olmayı, beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.